Merhaba dostlar, bu videomuzda Hayrunnisa ismini analiz edeceğiz. Hayrunnisa ismi Arapça harflerle yazıldığında H, Y, Ra, Elif, Nun, Sin, Elif harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri kardeşlerim dokuz yüz yirmi ikidir. İsmin ebcedine göre esması ya Hafiz Celle Celaluhu, değerli taşı da Eskişehir taşıdır. Hayrunnisa ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda karşımıza çıkan isimler Yasin, Tahir, Ahmet, Burak gibi isimlerdir. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta e, öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu kişi, bu insanlar değerli kardeşlerim. Ee, sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmaları, başarmamaları için hiçbir engel yoktur. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. Ee, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır.
İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine, hani harfle de alakalı, içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya bu da çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır.
Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı. Böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir. Sağlam kişilerdir. Üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir e, çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani. Kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler, hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayaller ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler.
Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> Evet. Bitik, bitip tükenmeyen bir arzuları, bitip tükenmeyen bir güçleri vardır değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler.